Arkadaşlar şimdi evet, yerde lav var oyununu oynayacağız parkta. Yerde lav var demeye başlamadan Aymina hemen koşmaya devam ediyor. Aymina, şimdi senle kim yerde lav oyunu oynamak ister? Söyle bakalım.
Ben.
Başka kim oynasın senin?
Tik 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 tik.
Aymina. Başlayalım mı?
Evet.
Şimdi mi?
Evet.
1, 2, 3. Yerde lav var. Koş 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 koş.
Ya da işte.
Yerden yüksek. Bakayım yerde misin? Değilsin. Şimdi Aymina nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyor? Tekrar söyleyelim. 1, 2, 3. Yerde lav var. Koş koş. Ay. Bu arada Aymina'ya yetişmek mümkün değil. O kadar bir enerjisi var ki Aymina'nın. Evet, yine başa geldiğimiz gibi yine spor aletlerinde. Aymina spor aletlerini çok seviyor. Tekrardan Aymina, şimdi bisiklet mi çeviriyorsun? Ama şimdi oyun oynamıyoruz. Yerde lav oynuyoruz. Evet, Aymina'nın abisi de burada. Evet, evet. Şimdi başlayalım. Evet, yerde lav var. Evet, yerde lav var. Şimdi tekrardan Aymina. 1, 2, 3, yerde lav var.
Gidiyor.
Abisi nerede? Abin nerede?
Burada.
Aymina. Ah. Evet. Şimdi aşağı iniyoruz tekrardan. Tekrar söylüyoruz. Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Evet.
Şimdi yerde lav var.
Yedi.
Aymina, evet, ben de çıkıyorum. Yerde lav var.
Love. Love.
Evet, abisiyle beraber bugün bu videoda yerde lav videosunu çektik arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir parkta görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne.